Roller Recep Berat Çemen, Bero, fakir çocuk. Elif Azra Salih, Sude, kötü kız, müdürün kızı. Aslı Büşra Doruk, Damla, kötü kız. Fakir Bal, Merve, kötü kız. Melike Yağcı, Bahar, iyi kız. Gökçe Aykız Erdoğan, Hande, iyi kız. Ayşenaz Çalman, Alya, kötü teyze. Reyhan Nisa Elmalı, anlatıcı. Balıkesir'de yaşayan fakir, öksüz ve yetim Bero adlı 12 yaşında bir çocuk varmış. Alya teyzesi ve Bero iş bulmak için İstanbul'a giderler.
Gel sallanma çabuk ol.
Tamam Aile teyze kızma.
Kızarım sana mı soracağım?
Yürümeye başlarlar ve Bero'ya araba çarpar.
Ah teyze.
Sakar niye sağına soluna bakmıyorsun? Başıma iş çıkarıyorsun.
Çocuğun yakını siz misiniz? Çocuğunuz önüme atladı da.
Evet yakını benim. Duracağına ambulans çağır. Benim telefonum yok.
Ambulans gelir.
Çocuğun bacağı kırılmış. 10 dakika sonra kontrol amaçlı geleceğim.
Tamam doktor hanım teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Doktor odadan çıkar.
Ben çok tanınmış bir iş adamıyım. Lütfen başımı iş açmayın. Size bir miktar para ve çocuğunuza kendi okulumda tam burs verebilirim.
Bir de telefon verip paranın miktarını çoğaltırsanız olur.
Tamam ben şimdi gitmeliyim. Telefon numaram burada yazıyor.
Bir dakika. Bana yanlış bir telefon numarası verdiysen seni polise şikayet ederim.
Telefon numarası doğru.
Birkaç gün sonra Bero değneklerle okula başlar.
Ay merhaba, okulumuza hoş geldin.
Ezikler grubuna bir kişi daha eklendi demek.
Beni tanımıyorsun. Ne akla beni dersin?
O müdürün kızı sen konuştuğunun farkında mısın?
Daha fazla üstüne gitmeyin. Biz zaten buradan gidiyoruz.
Bir zahmet gidin yani kalacak mıydınız?
Yeter artık bu kalabalık yapmayı kesin.
Biz o kadarız öyle mi? Bir babamla konuş istersen ha.
Bero ve yeni arkadaşları üzgün bir şekilde derse girerler. Ders esnasında Bero'yu rahatsız ederler. Ertesi gün veli toplantısı vardır.
Sınıfımıza yeni gelen öğrencimiz Bero çok hızlı uyum sağladı.
Siz benim yeğenimden bahsediyorsunuz.
Evet, siz bu ezik çocuktan bahsettiğinize emin misiniz?
Hanımefendi daha saygılı olun.
Öğretmen hanım siz kocaman insanlara saygı mı öğreteceksiniz? Merve'nin annesi ve Damla'nın annesi birlikte toplantı salonunu terk ederler.
Öğretmen hanım çok gereksiz bağırlar. Bence devam edelim.
Siz nasıl ok- okulumda arkadaşlarıma gereksiz dersiniz? Çabuk burayı terk edin.
Veli toplantısı kavgalar nedeniyle sona erer. Birkaç hafta sonra geziye hayvanat bahçesine giderler.
Çocuklar herkes dağılabilir. Saat 2'de herkes burada olsun.
Vay canına ne kadar çok hayvan var. Çok güzeller. Ben en çok kaplanı beğendim.
Ben de fili çok beğendim.
Hı, daha önce hiç gelmiş herhalde. Çocuk biz seviniyorlar.
Çocuklar dağılır. Saat 2'de Sude, Damla ve Merve servis saatini unuturlar. Bunun farkına varan Bero öğretmenden gizlice onları bulmaya gider.
Sude, Damla, Merve servisi kaçıracağız.
Ayol ne işin var burada? Ezdik bizi rahat bırak ya.
Servis kalkacak geç kaldık.
Koşarlar ama yetişemezler.
Servis nerede?
Yetişemedik.
Bero neden buraya geldin? Servis kaçırdık. Galiba bir iki saat bekleyeceğiz.
Evet, ben de merak ettiğim için geldim. Bizle dalga geçene bak. Hayatında hiç tek başına bir iki saat geçirmedin mi?
Burada tek başımızdayız ve burada oturabileceğimiz bir alan bile yok.
Yere hırkalarımızı serip oturabiliriz.
Şaka mı yapıyorsun? Ciddi olamazsın.
Hayatta olmaz ya.
İyi peki siz de ayakta da beklersiniz.
Sen bize emir veremezsin.
Saat sonra müdür kızını bulmaya gider.
Kızım ne işin var burada?
Ayol baba. Servis beni burada bıraktı.
Onları en ağır şekilde cezalandıracağım.
Müdür çocukları evlerine bırakıp çalışanları azarlar.
Ee, teyze ben çıkıyorum.
Aman bana ne çık git.
Okula giderler.
Hocam dün Bero bize yanlış saati söyleyip servisi kaçırmamıza neden oldu.
Bero bu doğru mu?
Hayır hocam tam tersine ben onları göremediğim için onların peşinden gittim ama yetişemedik.
Bu konuyu daha sonra konuşacağız. Derse geçmemiz lazım.
Dersler bitince çocuklar okul çıkışına doğru ilerler. Sude elinde telefonla yürümeye başlar.
Sude arabaya dikkat et.
Bero bacağı iyileştiği için Sude'yi iterek kurtarır. Sude baygınlık geçirir. Müdür kızını hastaneye götürür. Hiçbir şey yoktur.
Ayol teşekkür ederim Bero. Ama bunu niye yaptın ki? Ben sana çok kötü davrandım.
Rica ederim. Kim olsa aynı şeyi yapardım.
Birkaç gün çok iyi anlaşırlar.
Sana çarpılmadan parayı verdiğine göre artık sana bakmayacağım. Okuldan sonra seni yetiştirme yurduna bırakacağım.
Ama teyze.
Kapa çeneni ve okuluna git.
Ayol Bero neden suratına sık turşu yemiş gibisin?
Teyzem beni yetiştirmeye Bakacakmış.
Ne? Ciddi olamazsın.
Ay bir dakika bir dakika ben babamı arayıp geleceğim.
De müdürün odasına gider.
Ayol baba Berat'ın teyzesi Berat'ı yetiştirme yurduna verecekmiş.
Ee, bundan sonra ne kızım?
Ayol baba ya bir şey yap.
Biraz düşünürler.
Baba Berat'a evlatlık edin ne olur.
Hmm, tamam kızım bunu düşüneceğim. Okuldan sonra halledebiliriz belki. Sen de bir sor bakalım isteyecek mi?
Ve Sude, Bero ve kızların yanına gider.
Bero babanın seni evlatlık edinmesini ister misin?
Tabii ki de.
Aa, Sude ile üvey kardeş mi olacaksınız?
Tabii ki ciddiyiz.
Okul çıkışı evlatlık işlemleri için hazırlanırlar.
Bero nerede kızım?
Bilmiyorum baba nerede ki?
Kızım bu çocuğun geleceği yok. Yarın hallederiz.
Bero okula gelmez.
Bero nerede?
Bilmiyorum ki hiç görmedim.
Dün de evlatlık işlemi için gelmedi ya.
Teyze okula gelir.
Bir burada bugün eve gelmedi de.
Ne?
Üç saat kadar Bero'yu aradıktan sonra Bero'yu Bero'nun anne ve babasının mezarlığında bulurlar.
Neden kaçtın?
Anne babamı çok özledim.
Müdür ve Bero konuşmaya karar verirler.
Hmm, Bero sen benim seni evlatlık edinmemi istemiyor musun? İstiyorum ama anne ve babayı çok özlüyorum. Ben de annesiz ve babasız büyüdüm. Seni anlıyorum ama bazı şeyleri kabullenmemiz lazım. Ayrıca beni bir evlatlık edinmemiştim. Ben yetiştirme yurdunda büyüdüm. Onların yokluğunu unutamıyorum. Ben, herkesin anne ve babası var. Benim yok ki.
Müdür Bero'yu teselli eder ve yavaş yavaş birbirlerine alışırlar. Tam bir sene sonra öğretmenleri yaşadıkları olaydan çıkardıkları dersi bir metin olarak yazmalarını ister. Hepsi yazarlar ve sıra sıra metinleri okurlar.
Geçen sene bu okula geldiğimde Bahar ve Hande bana iyi davranmışlardı. Ama Damla, Sude ve Merve bana çok kötü davranmış. Onların asla bana iyi davranmayacaklarını ve hep bana alaycı bir şekilde konuşacaklarını düşünüyordum. Ama sonradan çok iyi anlaşmaya başladık. Ama hala Sude eskisi gibi alaycı bir şekilde gülüyor. Yani anlayacağınız can çıkar çıkmaz.
Teşekkür ederiz Bero. Sıra Sude'de.
Öğretmenim ben de aynı olaydan bahsedecektim ama ben farklı bir ders çıkardım.
Sorun değil Sude. Çıkardığın ders farklıysa neden olmasın?
Ayol tamam öğretmenim başlıyorum. Ben Berat'ın da dediği gibi böyle çok kötü davranmıştım ama o arabanın bana çarpmasını önleyerek bana bir iyilik yaptı ve yaptığı iyilikten sonra ben de ona iyilik yapmaya başladım. Yani ben de iyilik yapan iyilik bulur sözünün gerçekleştiği bir olay yaşadım.
Teşekkür ederiz arkadaşlar. İkiniz de aynı olaydan farklı dersler çıkarmışsınız.
Bundan böyle mutlu mesut yaşarlar.